Ertuğrul Fırkateyni Faciası. Osmanlı donanması Japonya'ya doğru çıkıyor. Yıl 1887. Japon İmparatoru, Osmanlı Padişahı II. Abdülhamid'e bir dostluk nişanı gönderdi. Cevap olarak Osmanlı, Ertuğrul Fırkateyni'ni Japonya'ya yolladı. Bu, iki millet arasında dostluk köprüsünün ilk adımıydı. Aylar süren zorlu deniz yolculuğunun ardından Fırkateyn Japonya'ya ulaştı. Türk denizciler büyük bir sevgiyle karşılandı. Japon halkı bu dostluktan onur duydu. Ancak dönüş yolculuğu başlamadan kaderin acı yüzü kendini gösterdi. 16 Eylül 1890 gecesi Ertuğrul fırtınaya yakalandı. Şiddetli dalgalar gemiyi parçaladı. 587 Osmanlı denizcisi şehit oldu. Japonya sahilinde hayatları sona erdi. Japon halkı şehitlerimize büyük saygı gösterdi. Onları kurtarmaya çalışan köylüler gece boyunca fenerlerle sahilde bekledi. Bugün Japonya'da Ertuğrul'un anısına bir anıt hala dimdik ayakta duruyor. Bu dostluk o fırtınada kaybolmadı. Bu sadece bir geminin değil, iki halk arasında kurulmuş ölümsüz bir bağın hikayesidir.